Gaziantep Şehitkamil Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından Karacaahmet Mahallesi'nde açık kapalı pazar yeri yapım işine ihaleye hoş geldiniz. İhalemize EKAP üzerinden 13 firma döküman indirmiş, 6 istekli teklif vermiştir. İsteklileri okuyorum sırayla. 1 numaralı istekli Alparslan Terzioğlu, 2 numaralı istekli Kunt Proje İnşaat Yapı Taahhüt Ticaret Limited Şirketi, 3 numaralı istekli Ankas Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 4 numaralı istekli Ahmet Yıldız İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, 5 numaralı istekli ESK Mimarlık İlkcan Yapı Mühendislik Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı, 6 numaralı istekli Smart Water Arıtma Tesis İşletme Ticaret Limited Şirketi, Tat Atık Yönetimi İnşaat Taşımacılık Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Teklifleri sırayla açıyoruz. Alparslan Terzioğlu.
Alparslan Terzioğlu'nun vermiş olduğu teklif 61 milyon Türk Lirası. 61 milyon Türk Lirası. Uygun deyip ilerliyoruz. Geçici teminatının kontrolünü sağlıyoruz. Boş. Evet, geçici teminat sunmamış. Sunulmamıştır deyip ilerliyoruz. Bakmaya gerek var mı ki? Gerek yok. 2 numaralı istekli Kun Proje İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyoruz. Vermiş olduğu teklif 62 milyon 363 bin Türk Lirası. 62 milyon 363 bin Türk Lirası. Uygun deyip ilerliyoruz. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler, iş deneyim belgeleri ve diğer evrakları daha sonra kontrolü da sağlanacaktır. Var deyip ilerliyoruz. Ankas Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyoruz.
Vermiş olduğu teklif 101 milyon 926 bin 576 Türk Lirası 11 kuruş. 101 milyon 926 bin 576 Türk Lirası 11 kuruş. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler, evrakların kontrolü daha sonra sağlanacaktır. Var deyip ilerliyoruz. 4 numaralı istekli Ahmet Yıldız İnşaat teklifini açıyoruz. Vermiş olduğu teklif 59 milyon 900 bin Türk Lirası. 59 milyon 900 bin Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü sağlıyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler EKAP üzerinden doldurulmuş, kontrol daha sonra sağlanacak. Var deyip ilerliyoruz. 5 numaralı istekli ESK Mimarlık İlkcan Yapı Mühendislik İş Ortaklığı teklifini açıyoruz. Vermiş olduğu teklif 76 milyon 600 bin Türk Lirası. 76 milyon 600 bin Türk Lirası. Uygun deyip ilerliyoruz. Geçici teminat süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz.
ESK Mimarlık için ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler doldurulmuş var diyoruz, uygun. Uygunluğu daha sonra kontrol edilecek. İlkcan Yapı Mühendisliği'nin yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler doldurulmuş, kontrolü daha sonra sağlanacak. Var deyip ilerliyoruz. 6 numaralı istekli Smartwater Arıtma Tesisi İşletme Ticaret Limited Şirketi, TAT Atık Yönetimi Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı teklifini açıyoruz. Vermiş olduğu teklif 69 milyon 630 bin Türk Lirası. 69 bin 630 bin Türk Lirası. Uygun deyip ilerliyoruz. Süre ve tutar yönünden uygun, uygun deyip ilerliyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Smart Water'ın önce açıyoruz yeterlilik bilgileri tablosunu. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminatına ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler doldurulmuş var deyip ilerliyoruz. Kontrolü daha sonra sağlanacak. TAT Atık Yönetiminin yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Ortak ve yöneticilerine ait bilgiler, teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler, teminata ilişkin bilgiler, mesleki ve teknik yeterli ilişkin bilgiler doldurulmuş tablo üzerinde kontrolü daha sonra sağlanacak. Var deyip ilerliyoruz. Evet, altı istekli teklif açılmış bulunmaktadır. Yaklaşık maliyetimiz 83 milyon 177 bin 380 Türk Lirası 47 kuruş. 83 milyon 177 bin 380 Türk Lirası 47 kuruş. Katılımcılara teşekkür ediyoruz. Bilgilendirme EKAP üzerinden tarafınıza yapılacaktır. Teşekkürler.